Bugün konuğumuz Dacia Jogger. Dacia Jogger daha önce size anlatmıştım. Bu yanındaki hibrit versiyon. Daha önce size normal benzinli olan versiyonunu anlattım. Daha önce size L P G'li versiyonu anlattım. Bu da hibrit versiyon ama hibrit versiyonuna ilgili bilmeniz gereken şey, otomatik şanzıman istiyorsanız hayatınızda <laughs> olabilecek tek Jogger. Aslına bakarsanız bu yanımdaki otomobil ve bir hibrit olarak da nispeten uygun fiyata sahip. Gerçekten düşük yakıt tüketimine sahip. Ee, böyle. Ve L P G'nin mesela bazı sorunlarda, bazıları için sorun olan, bazıları için önemli olmayan bazı durumlarda bu hibrit versiyonda bulunmuyor. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen Dacia Jogger hibridin direksiyonuna geçeyim ve size hibrit, size hibrit versiyonunda neler var neler yok onları anlatayım. Ve şöyle üstünkörü de bir Jogger anlatısı olsun bu videoda. Eğer detaylı bir Jogger anlatısı istiyorsanız da yukarıdaki i düğmesine basıp daha önceki videolardan bir tanesine geçebilirsiniz. O zaman devam ediyorum. Şimdi de Dacia Jogger hibridin direksiyonundayız. Önce hemen hibrit konularından başlayayım. Ee, aslına bakarsanız daha önce bunu Duster'da anlattım. Duster'ın hibrit versiyonunda anlattım. Ee, yine bu konuyu Clio'nun hibrit versiyonunda anlattım. Ama Austral'in hibrit versiyonundan farklı. Buradaki sistem, burada bir nokta altı litrelik atmosferik beslemeli benzinli motora sahip olan hibrit E-Tech hibrit sistem kullanılıyor. Ee, bir nokta altı litrelik atmosferik beslemeli bir benzinli motor mevcut. Onun yanında e, hazır şöyle karşıdan da güneşi tam güçte görüyorken siz. E, onun yanında bir elektrik motoru mevcut. Bunların ikisi toplamda yüz kırk beygir güç ve iki yüz beş Newton metre tork üretiyor. Ve ikisinin kombine gücü ön aksa e, elektrikli motor için iki vitesli ve benzinli motor için dört vitesli bir şanzıman üzerinden, yani teorik olarak altı vitesli bir şanzıman üzerinden aktarılıyor. Ama böyle değil aslına bakarsanız, gerçekten de dört vitesli bir otomobilden <laughs> bahsediyoruz burada. Özünde baktığımızda ana gücün aktarılması açısından. Sistemin çalışması diğerlerinden biraz daha farklı ama sonuçta neredeyse birebir aynı. Bu da bana birazcık anlamsız geliyor. Neden böyle bir e, garip teknoloji koşturması içerisindeyiz acaba? Yani Ar GE'de vesairede bir yerlerde daha iyi sonuçlara tabii ki ulaşmaya çalışıyorlar. Ama kim nereden bakarsa baksın hibritlerde erişilen sonuçlar üç aşağı beş yukarı Toyota'nınkiyle birebir aynı oluyor. Ee, üretim maliyetlerinde çok anormal bir farklılık görülmüyormuş gibi en azından satışlara bakarsak, yani satış fiyatlarına bakacak olursak, ki aslında hemen onu da aradan çıkartayım. Ee, bir milyon altı yüz bin liralara yakın bir fiyat seviyesine sahip Dacia Jogger. Ve bu da onu aslına bakarsanız diğer versiyonlardan, L P G'li ve normal e, benzinli motora sahip olan versiyonlardan belirgin bir şekilde daha pahalı hale getiriyor. iki yüz bin lira civarında daha pahalı hale getiriyor. Ayrıca yaklaşık iki yüz kiloda daha ağır bir araçtan bahsediyoruz burada. Hibritten bahsediyorken ama tabii otomatik şanzımanlı vesaireli bir araçtan da bahsediyoruz aynı zamanda. Dediğim gibi farklı bir hibrit mantığı var burada. Mesela benzinli motorun bir kavraması bulunmuyor. Yani benzinli motor kalkış için vesaire için kullanmak üzere tekerleklerden ayrılacağı bir mekanizma ya da araç dururken kullanmak üzere e, tekerleklerden ayrılacağı bir mekanizmaya sahip değil. Bunun yerine ilk kalkışlar her zaman elektrik motoruyla yapılıyor. İleriye veya geri olsun, nasıl olursa olsun elektrik motoruyla yapılıyor.
Bazen siz beklerken mesela park yerinde beklerken benzinli motor çalışıyor ama orada da boşta çalışıyor. Şanzıman boştayken çalışıyor. E, ve ancak araç hareket ettikten sonra birinci vitese alıyor ve oradan devam ediyor. Tabii dört vitesli bir şanzıman olduğu için oran yelpazesi pek öyle geniş değil. Yani birinci vitesi uzun, dördüncü vitesi biraz kısa olmak zorunda e, bu şanzımanın. Bunu da herhalde tahmin edersiniz. Ama bunların hepsi gayet güzel bir şekilde e, ne denir? Halledilmiş. Çok fazla bir şey hissetmiyorsunuz. Çok fazla bir farklılık hissetmiyorsunuz. İlk kullandığım mesela Clio ile, önce Clio'yu kullandım bu e, E-Tech sistemle. Buradaki bir nokta altı E-Tech motora sahip olan E-Tech sistemle. Önce Clio'yu kullandım. Arkasından e, Duster'ı kullandım. Şimdi bu aracı kullanıyorum. Jogger'ı kullanıyorum. Yazılımlarla vesairelerle, donanımlarda bir değişiklik olmamıştır ama yazılımlarla bayağı bir şey değişiyor. Ve sonuç itibariyle şu anda mesela bu Jogger'da gayet pürüzsüz bir deneyim elde ediyorsunuz. Çok başarılı. Muhtemelen diğer versiyonlarda da, Clio'da da vesairede servise gittikçe gelen güncellemelerle birlikte bu pürüzsüzlük elde edilmiştir. Yani mesela o videolardan bir tanesini izlerseniz orada bahsettiklerinden bazısı artık e, yok. Bu da <laughs> işimin bir cilvesi herhalde. Bu arada cam kirli, kusura bakmayın, temizlemek için fırsat bulamadım. Birazcık koşturmacam var e, bu sıralar. Ve İstanbul'da da hava yağışlı ve üstte biraz önce de taş geldi ve cam gördüğünüz gibi orada belki görüyorsunuzdur. E, bir çatladı. E, Artık günümüzde durum böyle. Otomobiller eskisinden daha fazla bilgisayar, eskisinden daha az otomobil olma yolunda ilerliyorlar. Ve burada da yazılımlarla bazı şeyler değiştiriliyor ve gerçekten de sistem çok çok başarılı çalışıyor. Sistemin aslında biraz önce söylediğim gibi en önemli farklılığını oluşturan şey şanzımanı. Genelde zaten bu durum tam olarak böyle gerçekleşiyor. Ee, en önemli farklılığı şanzımanı. Dogbox denilen bir şanzıman türü burada kullanılıyor. Clio videosunu izlerseniz orada çok geniş geniş uzun uzun anlattım. Burada tekrar sıkmayayım. Ee, herkes çok genel, teknik bir konu çünkü çok herkesi de ilgilendirmeyecek aslına bakarsanız. Teknik bir konu. Ee, ilk başta kulağa karmaşıkmış gibi geliyor. Öyle yorumlar aldım mesela, çok karmaşık bir şanzıman, ne olacak bu e, ilerleyen dönemde diye. Aslında olabilecek en basit türden bir şanzıman. Ee, yazılımı karmaşık. Yazılımla ilgili konularda donanım çalıştığı sürece zaten bir şekilde herhalde çözülür. Renault gibi bir üreticiden bahsediyoruz. Dacia'nın çatısı altında bulundu. Durumlar böyle. Teknikle ilgili durumlar böyle. Ee, pratikte neler var peki? Önce tüketimden başlayayım. Merak ettiğiniz konu odur muhtemelen. Şehir içerisinde otuz iki otuz üç kilometre saatlik ortalama hızlarla iklimlendirme çalışır vaziyette normal bir sürüş yaparsanız eğer yakıt tüketiminiz yüz kilometrede dört buçuk litre civarında gerçekleşiyor. Güzel bir değer. Birazcık dikkat ederseniz, birazcık hibridi kullanmayı isterseniz, yakıt tüketiminizi düşürmek isterseniz dört nokta bir litre civarlarını düşürebiliyorsunuz yüz kilometrelik tüketim verinizi. Bu da gayet güzel bir değer.
Ee, Toyota hibritleri biraz daha iyisini yapabiliyor ama buradaki başarım da gayet güzel. Hatta kullandığım üç araç içerisindeki en iyi başarıma sahip olan da e, Jogger'dı büyüklüğüyle kıyaslayacak olursak. Çünkü irice bir araçtan bahsediyoruz. Ee, ama ağırlığı o kadar yüksek değil. bin beş yüz, bin üç yüz seksen beş kilo, bin dört yüz kilogram civarında boş ağırlığı olan bir otomobilden bahsediyoruz. Yine de irice bir araçtan bahsediyoruz. Ne olursa olsun ufak tefek bir araçtan bahsetmiyoruz. Bu değerler de güzel değerler. Şehir dışına çıktığınızda eğer e, bölünmüş yolları kullanıyorsunuz, otobanı kullanıyorsunuz. Temponuz yüz on yüz yirmi kilometre saat civarında kalırsa yakıt tüketiminiz beş nokta altı litre oluyor yüz kilometrede. Eğer yüz kırklara daha yakın bir tempo benimserseniz, yani yüz otuz yüz kırk kilometre saat gibi tempoları benimserseniz o zaman beş nokta sekiz beş nokta dokuz litrelere kadar çıkıyor. Bunlar da iyi değerler sayılabilir hibritler için. Hibritler malum e, otobanda çok iyi kullanamıyorlar zaten. Hibrit sistemlerinden çok fazla verim alamıyorlar. Genelde elektrik motoru destek için kullanılıyor. Bunun yanında ilginç bir özelliği, mesela otobanda hızınızı koruyorsunuz sadece. Yokuş aşağı inerken otobanda hızınızı korumaya çalışıyorsunuz sadece. Mesela şurada da muhtemelen gerçekleşir bu, her şey uygunsa. Ee, hemen şu anda doldu hatta. Hemen içten yanmalı motorunu kapatıyor otomobil ve elektrik motoruyla hızınızı koruyabiliyorsunuz. Bu güzel bir hibrit özelliği mesela. Her, her hibritte kolay kolay yapamayacağınız, çok dikkat etmeniz gereken bazen bir özellik. Burada çok olağan bir şekilde e, bunu başarabiliyor sistem. Yüksek hızlarda da bunu başarabiliyor bu arada. yüz otuz kilometre saat hızda da mesela bunu başarabiliyor. Bu işte özel bir başarım aslına bakarsanız. Çünkü çok büyük bir pili ya da çok büyük bir elektrik motoru yok. bir nokta iki kilowatt saatlik bir pili var. E, iki yüz beş Newton metre tork üreten de bir e, motordan, elektrik motorundan bahsediyoruz. Buna karşın hızını korumak için, zaten yokuş aşağı hızını korumak için o kadar da enerjiye ihtiyacı yok aslında. Hızını korumak için sadece elektrik motorunu kullanabiliyor sistem. Bu da birazcık olsun en azından otobanda e, tasarruf açısından güzel bir haber gibi. Motorun kapatılıyor olması, siz gaza basıyor olsanız bile, sadece ataletiyle akıtmıyor olsanız bile. Buradan tüketimler üç aşağı beş yukarı böyle. Dediğim gibi gerçekten dikkat ederseniz dört litre gibi tüketimler elde edebiliyorsunuz her yüz kilometrede. Ee, şanzımanın B modu bulunuyor. B modunu alırsanız ayağınızı gazdan çektikçe elektrik motoru frenleme yapıyor. Böylece pillerinizi şarj ediyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz bu sayede ve şehir içerisindeki kullanımınızın çoğunda da tek pedallı kullanım, tek pedal kullanıma yakın bir kullanım yapabiliyorsunuz. Bir sürü e, yavaşlamayı hiç fren pedalı kullanmadan yapabiliyorsunuz. Birazcık öngörülü sürüşle e, ışıklarda durmadan önce bile sadece ayağınızı gazdan çekmeniz yetiyor. Sonra frenle aracı tamamen durdurmanız gerekiyor. Ee, bunun dışında sürüşle ilgili anlatmam gereken konular genel olarak böyle hibrit sistemle alakalı olarak vites geçişlerini neredeyse hiç hissetmiyorsunuz. Mesela Duster'da özellikle e, Bunun, bunun gibi yollarda aslında bundan birazcık daha yüksek tempolu sürüşlerde hızınız doksan yüz kilometre saat arasında e, değişiyorsa eğer, bazen mesela üçüncü vitesle dördüncü vites arasında kararsızlık yaşayabiliyor Duster. Biraz daha iri yapılı olduğu için, yani rüzgarla daha çok boğuştuğu için aslında bakarsanız daha yüksek yapılı olduğu için burada onları da çok hissetmiyorsunuz. Genelde dördüncü viteste e, hızını korumayı başarabiliyor. Öyle boşlukları çok fazla hissetmiyorsunuz. E, şanzımanını daha rahat kullanıyor aslında bakarsanız, rüzgarla daha barışık, nispeten daha barışık bir araç olduğu için. Başka konu, genel olarak durumlar böyle. Benzinli motorla elektrik motor arasındaki geçişleri çok nadiren dinlerseniz hissediyorsunuz. Çok e, hafif bir bazen bir e, sarsıntı da denmez de. Ne denir buna? Gücün akışındaki bir e, farklılık, bir yanlık bir hissedilebiliyor bazen. Ama dediğim gibi dinlemeniz gerekiyor bunu gerçekten. Durumlar böyle. Sürüşle ilgili olarak diğer sürüş konularına geçeyim hemen. E, Jogger yine Dacia'nın her zaman üretmeyi sevdiği gibi bir araç, kötü yol şartları için üretiliyor bu otomobiller. Oralarda mutlu olmaları için e, tasarlanıyorlar. Bu otomobilde tam olarak öyle, süspansiyonu mesela öyle ayarlanmış. Önde MacPherson var, arkada torsiyon çubuğu var. E, bu araçta kış lastiği de var. Anadolu'daki o bölünmüş yolları mesela sağ şeritleri ağır vasıtalar tarafından ezilir ve eciş bücüş olur. Oralardan vesairelerde e, ilerlerken çok rahat hissettiriyor, hissettiriyor. Bozuk zeminlerde ilerlerken çok rahat hissettiriyor. Genel olarak baktığınızda gerçekten de güzel bir karakter var ama şu e, yol işaretlemenin üzerinden tabii titreyerek geçiyor. Çünkü konfor amaçlı tasarlanmamış. Dediğim gibi dayanıklılık amaçlı ya da bozuk zeminlere uyum amaçlı tasarlanmış bir süspansiyon sistemi var burada. Ee, ne öyle anormal konforlu ne tahta gibi sert. Güzel bir ayar bulunmuş aslında bakarsanız. Uzun aks mesafesinin tabii konfora katkıları da bulunuyor. Bunun dışında mesela direksiyon endirekt ayarlanmış. Bu da bozuk zeminlerde biraz daha fazla dayanıklılık katmak için e, tercih edilen bir yapıdır aslına bakarsanız. Bu yüzden ilk kullandığınızda mesela virajlarda pek güven vermiyor. Hemen dönmeyecekmiş gibi hissettiriyor size. Siz direksiyon çeviriyorsunuz. Başka bir otomobilde o virajı dönmenize yetecek kadar ama orada fazla tepki alamıyorsunuz. Sonra direksiyonu biraz daha fazla çevirmeniz gerekiyor. Ee, bir ufak bir alışma süreci belki geçirmeniz gerekir. Ee, onun dışında da zaten makul bir şekilde güven sağlayacaktır. Uzun aks mesafesi burada tabii negatif çalışıyor. Önden kayma eğilimini biraz daha öne taşıyor. E, aracın iki aksının arasındaki mesafe. Ama zaten kimse bu otomobil herhalde öyle viraj delisi olacak diye satın almayacaktır. Genel olarak beklentileri karşılıyor denilebilir belki de. Sessizlik konusunda mesela yine beklentileri karşılıyor. Evet, otomobilin içinde sürekli bir uğultu var. Evet, çok öyle pürüzsüz bir e, kulak sağır edecek bir sessizliği yok otomobilin. Ama öbür taraftan da gürültülü de olmuyor hiçbir zaman. Otobanda bile öyle mesela müzik dinliyorsanız çok yüksek sesle dinlemeniz gerekmiyor. Ya da yanınızdakiyle konuşuyorsanız bağırmanız, boğazınızı ağrıtmanız gerekmiyor. Makul bir şekilde sessizlik de sağlayabiliyor size. E, lafı geçmişken mesela hep soruyorsunuz bana müzik sisteminden bahset, müzik sisteminden bahset diye ama benim uzmanlık alanım olmadığından çok bahsetmek istemiyorum. Mesela burada pek de öyle parlak değil müzik sistemi herhalde. Bunu da tahmin edersiniz. Zaten böyle konularda pek Dacia'ya yatırım yapılmıyor ya da Dacia kasıtlı olarak yatırım yapmıyor.
Buna sürüş yardımcı sistemleri de mesela dahil. Mesela şerit takip sistemi bayağı yorucu çalışıyor. Sürekli şeridin içerisinde gezip duruyor. Size sürekli gereksiz müdahalelerde bulunuyor. O yüzden kapalı duruyor şu anda mesela. Ee, hız uyarısı zaten hiçbir otomobilde düzgün çalışmıyor. Kör açı algılama sistemi mesela yanımda kör açımda bir araç olduğunu bilmeme rağmen o bana göstermiyordu. Ee, birkaç kere bu başıma geldi. Böyle şeyler var. Zaten bu nedenle Dacia Euro N C A P testlerinden biraz düşük skorlar alıyor son dönemde. Ee, bu da aslına bakarsanız bu tarz çatı markada belirgin bir konu, daha doğrusu çatı firma altında belirgin bir konum olan, bir grup içerisinde belirgin bir konumu olan markaların kaderidir. Daha önce bunu Skoda'da yaşıyordu, Volkswagen'in altında. E, Dacia'da yaşıyor ve yaşamaya da devam edecek kuvvetle muhtemel. Bazı şeyleri kasıtlı olarak e, geride bırakılıyor ki bu otomobillerin diğer markadan çok fazla satış çalmasın. İlla satış çalıyordur ama e, diğer markaya gitmek için nedenler olsun. Mesela bardaklıkları, e, bunu diğer versiyonlarda hibritte standart olarak geliyor ama buradaki yüksek orta konsol. Burada standart olarak gelen bardaklıklar var. Bardaklığın altında bir çıkıntı var. O nedenle pek çok e, termos vesaire çok rahat duramıyor orada. Konumları da gayet kötü seçilmiş. E, buradaki plastikler pek çekici değil. Şurada bir saklama alanı var mesela. Benim telefonum pek de öyle iri boyutlu olmamasına rağmen bu bile rahatça buraya sığmıyor. Sığdığında zaten şöyle vura vura burada ses yapıyor. Altında bir plastik vesaire yok. Bunu siz çözersiniz bu arada. Oraya bir şeyler illaki kesersiniz, biçersiniz, koyarsınız. Basit bir şey ama işte fabrikadan böyle gelmiyor. Bu tarz ufak tefek detaylarla aslında dediğim gibi birazcık diğer markaya yönlendiriliyor insanlar. Aynı showroom'da satılıyor genelde malum bu araçlar. Ee, bunun dışında sürüşle ilgili konular genel olarak böyle makul bir şekilde sessizliği var. Mesela yol seslerini çok fazla almıyor. Burada kış lastiği olmasına rağmen çok anormal bir yol sesi de duyulmuyor. Otomobil böyle. Bir Dacia'dan beklentilerinizi aslına bakarsanız veriyor. Diğer konulara geçelim. Upuzun bir otomobil, dört metre elli beş santim boyu var. Ee, dev gibi bir bagaj beklersiniz ki tam olarak öyle aslında ama yedi koltuklu olarak satılıyor. Hibrit versiyon hatta standart olarak yedi koltuklu satılıyor bildiğim kadarıyla. Koltukları sökebiliyorsunuz isterseniz, kullanmayacaksınız sökebilirsiniz. O zaman altı yüz litrenin biraz üzerinde bir bagaj hacmine erişmiş oluyorsunuz. Eğer e, koltukları sökmez, kullanmaz, sökmez ve kullanmazsınız ve e, arka koltuğun arkasına doğru katlarsanız o zaman bagaj hacminiz yine beş yüz on beş litreler civarında gerçekleşiyor. Arka koltukları, üçüncü sıra koltukları kullanıyorsanız iki yüz litrelere kadar düşüyor bagaj hacminiz. yedi koltuklu bir otomobil için bu da gayet doğal bir değer. Ee, bunun dışında bagajı kullanışlı, yeterince kullanışlı, hatta ticari araç kullanışlığına sahip bile denilebilir belki de. Orta sıra koltuk çok uzun bir aks mesafesi var. iki metre doksan santimlik aks mesafesi. Mercedes E serisi seviyesinde, o kadar söyleyeyim size. Ee, neredeyse Mercedes E serisi seviyesinde. Ona karşılık arka koltukların diz mesafesi öyle çok Cömert değil, hatta cömert bile değil. Küçük sınıf hatchback seviyesinde neredeyse. Çünkü arka koltuklarında kızak yok. Yani üçüncü sıra koltuklar için ayarlamalar yapamıyorsunuz bu kızaklar olmadığından. E, bu nedenle de belirgin bir mesafe, diz mesafesi üçüncü koltuk, üçüncü sıra koltuklar için sabit olarak bırakılmış. İkinci sıra koltuklarda diz mesafesini e, artıramadığınız için koltukları rahatça katlayabiliyorsunuz ama arkaya geç, üçüncü sıralara geç, öyle o kadar da basit değil tabii. Öyle çok fazla çözümü bulunmuyor bu konuyla ilgili. Çok karmaşık bir mühendislik kullanılmamış. Daha basit şeylerle daha düz e, çözümler üretilmiş. Kokpit zaten Sandero vesaireyle ortak paylaşılan bir kokpit. Sert malzemeleri bulabiliyorsunuz. Artık sadece ekstrem donanım seviyesi getiriliyor e, Jogger'ın Türkiye'ye. Ve onun şöyle orta bölümünde güzel, hoş bir dekoratif unsur bulunuyor. Dalgıç kıyafetlerini andırıyor bana <laughs> bu birazcık. Değişik bir dokusu var ama hoş da bir dokusu var. Alkantara diye de algılayabilirsiniz mesela dokunduğunuzda. Ee, bu da güzel. Bunu kapı içlerinde de bulabiliyorsunuz. Bunu koltuklarda da bulabiliyorsunuz. Bu da kalite seviyesini aslında birazcık artırıyor. Onun dışındaki malzemeler normal düz e, sert plastiklerden seçilmiş ki bu da aslına bakarsanız bir nevi dayanıklılık çözümlerinden bir tanesidir. Eee... Bilgi eğlence sistemi ekranı ekstrem donanımına geldiği için sadece standart tabii. Eskiden e, ya da baz donanımlı Sandero'larda, Jogger'larda, hatta Duster'larda da burada bilgi eğlence sistemi ekranı yerine bir telefon tutucu e, yer alıyor. Oradan te- kendi telefonunuzu kullanıyorsunuz. Dacia'nın bir uygulaması da bulunuyor. Ama burada bilgi eğlence sistemi geliyor. Sade, yani çok şey aramanız gerekmiyor burada. E, basitçe zaten menüleri net bir şekilde görüyorsunuz. Onun altında da çok fazla ekstra menü koymamışlar. Bu sayede de kullanımı oldukça rahat aslında bakarsanız. Şurada solda durmamız gerekiyormuş bu arada. Tek şeritliymiş burası. Ee, bunun dışında başka anlatmam gereken dijital bir gösterge tablosu var. Küçük bir ekran aslında bakarsanız. Yan tarafları boş. Ortada yedi inçlik bir e, ekran alanı bulunuyor. Bilgilere rahatça ulaşabiliyorsunuz buradan. E, çok fazla zaten arayacağınız bir şey de bulunmuyor. Otomatik kliması bulunuyor. Güzel düğmeler var bunun, kalite algısını bu da birazcık mesela e, güçlendirir. Zaten saklama alanlarının çoğundan bahsettim. Kapı içi cebinin derinliği güzel, genişliği güzel. Ön tarafta şişeler için bölme bulunuyor ama şişeleri tam oraya net, rahat bir şekilde koyamıyorsunuz. Ee, ortada güzel bir saklama alanı var. Biraz önce söylediğim gibi altında bir zemin olsaydı daha bir hoş olurdu bu. Arkada bardaklar vesaireler, bunlardan zaten bahsettim. Fiyatından da bahsettim. Donanım seviyesi artık e, mecburiyetten tabii ki güvenlik donanımları açısından, e, aktif güvenlik donanımları açısından eksiksiz, neredeyse eksiksiz geliyor. E, otomobiller bunun için altı hava yastığı da standart. Buradaki ekstrem donanımıyla birlikte de makul bir donanım seviyesi alıyorsunuz ama mesela koltuk ısıtmaya e, ekstra ödeme yapmanız gerekiyor ki böyle bu sınıfta bir otomobilden herhalde zaten koltuk ısıtma öncelikli olarak beklenmez ama isterseniz ekstra ödemeyle e, alabiliyorsunuz.
Atladığım bir konu, buradaki düğmelere bakarken şimdi hatırladım. E-Save fonksiyonu bulunuyor. Yani pilinizi koruyabiliyorsunuz. Mesela ee, ben şimdi şehre doğru gidiyorum. Burada Kurtköy'deyim şu anda, İstanbul'u bilenler için. Şehre doğru gidiyorum. Şehirde trafiğin yoğun olacağını biliyorum. Otobana çıktığımda e-save'e basarsam eğer otomobil önce pili şarj ediyor. Ondan sonra da benzinli motorla devam ediyor yoluna. Amaç burada otobana çıktığınızda sakin kullanırsanız, sabit hızlı kullanırsanız zaten yakıt tüketiminiz düşecek. Yani benzinli motor öyle çok fazla yakıt tüketmeyecek. Bu sırada pilleri koruyarak e, sıkışık trafiğe geldiğinizde pilleri kullanmanız elektrikli sürüşün biraz daha artmasını sağlamak. Bu e-save düğmesinin amacı da tam olarak budur. Başka anlatmam gereken konu var mı? Sanırım durumlar böyle. Sonuca bağlayacak olursak Dacia Jogger hibrit için bir buçuk milyon liralık, bir milyon altı yüz bin liraya yakın hatta neredeyse bir buçuk milyon lira diyelim. E, fiyat seviyesi biraz enteresan tabii, bu fiyat seviyesiyle şu sıralar e, daha farklı S U V'lar satın almanız mümkün. Onlar biraz kafanızı karıştıracaktır. En basiti bu arada Dacia değil, Renault Duster satın alabiliyorsunuz. Aynı fiyat seviyesinde e, hibrit versiyona çıktığınızda. E, yedi koltuğa ihtiyacınız yoksa kuvvetle muhtemel tabii Duster daha çekici gelecektir bir S U V olduğu için. Durumlar böyle. Yani <laughs> kendinden zaten e, öncelikli bir rakibi bulunuyor bu otomobilin. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.